Hunza Camp Sağlıklı Yaşam programına hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir konuyla karşınızdayız. Çünkü gebelikte beslenmeyi işliyoruz. Her hanımın dikkat ettiği ve e, hamileliğinde e, ay o muydu, bu mu yemeliydim, onu mu yapmalıydım deyip aklına soru işaretlerini Türkan Dayıoğlu ile gidereceğiz. Çünkü kendisi de bir anne adayı, Defne Derin'imiz geliyor. En iyi sizlerin endişelerini anlayacak ve size bilgi verecek olan Türkan'a hemen dönüyorum efendim. Türkan'cığım, ee, bir Allah hayırlı uğurlu, sağlıklı kucağına almayı nasip etsin.
Teşekkür ederim.
Öncelikle e, şimdi gebelikte beslenme nedir ve gebelikte beslenmenin önemi nedir?
Sağ olun. Hı hı. E, gebelikte beslenmede ilk üç ay kilo alımına veya ekstra kalori arttırmaya gerek yoktur. Öncelikle bunu bir bilelim. O yüzden iki kişilik yemiyoruz.
Tamam.
Özellikle ilk üç ay. Sonraki aylarda zaten mutlaka bir diyetisyen desteği almanızı öneririm. üç yüz dört yüz kalori civarı arttırmamız gerekiyor günlük almamız gereken kaloriyi. Ee, omega üç kaynağından zengin balığı mutlaka haftada iki gün tüketmemiz gerekiyor. Ağır metal içermeyen balıkları tüketmemiz gerekiyor. Bunlara da örnek verecek olursak ton balığı, kılıç balığı gibi balıklar, midye özellikle kabuklu deniz ürünlerini tüketmememiz gerekiyor.
Peki şimdi ton balığı dedin ya, e, marketlerde satılan böyle e, kutu kutu ton balıkları var ki benim en sevdiklerimdendir.
Hı hı. Hı hı.
Her şeyde kullanırım.
Hı hı.
E, bunun içerisindekini, yani kutulardakini mi, e, paketli gıdayı mı, yoksa balıkçılarda satılan o büyük kocaman ton balıklarını mı?
Yok. Balıkçılarda satılan balıkları kastediyorum. Onlarda çünkü metal içeriği çok yüksek, çok fazla civa içeriyorlar ama konservede az miktarda olduğu için tüketilebilir.
Peki dedin ki ilk üç ay fazla fazla yememeliyiz. İşte kalori hesabı yapmalıyız.
Evet.
Arkadaşım ben hamile kalmışım. Yani şimdi canım her şeyi istiyor. İlk üç ay canımız çekmiyor mu efendim? Sizin canınız çekmedi mi? <laughs>
Çekmedi diyormuşum. Ya şöyle dengelemek çok önemli aslında. Tabii ki canımızın istediği şeyleri yiyeceğiz ama mümkünse bunlar lütfen abur cubur ve fast food olmasın.
Daha sağlıklı beslenmeye devam.
Daha sağlıklı beslenmemiz lazım. Mesela mutlaka kaliteli protein kaynaklarından tüketmemiz lazım. Ne olabilir? Et olabilir, balık olabilir, yumurta olabilir.
Hmm.
Mutlaka her gün bir adet yumurta tüketmemiz lazım.
E zaten tüketiyoruz bunları. Mesela kalktı benim canım çok enteresan.
Hı hı.
Ee, sana ne söyleyeyim? Mesela Pirinç pilavı çok severim ama, e, kalorisi yüksek ve diyetisyenlerin önermediği bir şey ve hepimizin aslında evinde, e, sürekli yaptığı ve tükettiği bir şey yani, ya da hamur işi, e, ham börekler, kekler, poğaçalar, bunları da mı yemiyoruz efendim?
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yemememiz gerekiyor <laughs> ama canımız çok istedi mesela, pirinç pilavı üç kaşık tüketebiliriz, sıkıntı olmaz.
Kız üç kaşıktan ne olur?
<laughs>
<laughs> Ya bu diyetisyenler de niye böyle ya?
Dengelemek lazım, dengelemek lazım.
Peki sadece, e, o gün, e, pirinç pilavı tüketti.
Hı hı.
Ertesi gün beslenmesine dikkat etti. Bunu sayabiliyor muyuz?
Tabii. Tabii ki dengelemek çok önemli ama pirinç pilavını şu yüzden çok fazla önermiyoruz. Kan şekerini hızlı yükseltip ani düşürüyor.
Ha.
Ve daha çabuk acıkmanıza sebep oluyor. Bu da daha çok kalori almanız demek. O sebeple
Anladım. Yani, e, pirinç pilavı bize elektrik, su, yol olarak geri dönüyor hanımlar.
geri dönüyor, evet.
O yüzden de ne yapıyoruz? Pirinç pilavına dikkat ediyoruz. Peki, e, hamilelikte şimdi besinlerden hangi vitaminleri alabilirler? Neler yapabilirler? Vücudunu nasıl dengeleyebilirler?
Yani şöyle bir tabak modeli örneği vereyim ben aslında, çünkü besinlerle hemen hemen tüm vitaminleri alabiliyoruz zaten.
Hı hı.
Ekstra kullanmamız gereken vitaminler mutlaka oluyor. Vitamin ve mineraller, özellikle demir gibi, ona da değineceğim az sonra. Önce tabak modelinden bahsedeyim. Bir tabak düşünelim. Tabağı gözümüzle dörde bölelim. Bu tabağın yarısına <laughs> bol salata ve fırında sebze koymamız gerekiyor.
Tamam.
Kalan dörtte birlik kısma et, tavuk, balık. Ama tavuk köy tavuğu olmasına dikkat ediyoruz. Sanayi üretimi olan tavuklardan kaçınıyoruz.
Herkes şimdi şehirdeki insanlar nasıl bulsunlar köy tavuğunu?
O zaman tavuğu az tüketeceğiz ya da dikkat edeceğiz tüketimine.
Evet, tavuğu, e, mümkün olduğunca az tüketelim ama yumurtadan asla vazgeçmeyelim.
Hı hı. Evet, kalan dörtte birlik kısma da çorba olabilir, yoğurt olabilir, tam buğday ekmeği olabilir, bulgur pilavı olabilir. Nasıl isterseniz o şekilde bir tabak modeli oluşturalım.
Tamam, oluşturduk.
Zaten buna dikkat ettiğimizde kahvaltı, öğle ve akşam öğünlerimizi bu şekilde tükettiğimizde zaten gerekli vitamin ve mineralleri almış olacağız. E, vitamin ve minerallerinin eksik çıkması durumunda, çünkü tahliller yapılıyor düzenli olarak, eksik çıkması durumunda zaten hekiminiz size ekstra bir takviye gıda önerecektir.
Evet. Zaten hamilelikte kullanması, kullanılması gereken vitaminleri doktorlarımız bizlere öneriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bunlardan en önemlisi folik asit.
Folik asit ilk üç ay özellikle, hatta evet gebe kalmadan üç ay önce kullanılmaya başlanmalı.
Evet, muhteşem bir şey.
Bebeğin zihinsel gelişimi için folik asit çok önemli. Ee, besinlerden de alabiliyoruz ama mutlaka takviye olarak da tüketmemiz gerekiyor yeterli miktarda olması için.
Alınmalı.
Ceviz, brokoli, ıspanak gibi besinlerden de folik asit alabiliyoruz.
Alabiliyoruz.
Evet.
Şimdi peki, e, dedik ki demir eksikliği.
Hı hı.
Demir eksikliğini et tüketerek, e, Vücudumuzda dengeleyebiliyor muyuz? Ya da işte kemik suları mı kaynatmalıyız?
Hı hı.
Neler yapmalıyız?
Şimdi demir eksikliğinde en önemli şey, e, etle beraber protein, demir içeren kaynaklarla beraber siyah çay asla tüketmiyoruz.
Aa, çok iyi.
Çünkü siyah çay tüketimi demirin emilimini olumsuz etkiliyor. Bu yüzden yemekten iki saat sonra tüketmemiz gerekiyor. Bir kere buna bir dikkat edeceğiz. Demir eksikliğimiz varsa demirin yanında yine kalsiyum içeren yoğurt ve süt tüketmiyoruz.
Tamam. Yani eti sade tüketiyoruz.
Evet, eti salatayla, bol salatayla, özellikle limonlu bir salatayla tüketmemiz gerekiyor. Çünkü C vitamini ile demir etkileşime giriyor ve birbirlerinin emilimini olumlu yönde etkiliyorlar. Daha fazla demir alabiliyoruz yani vücuda.
Evet. Yani, e, dikkat etmemiz gereken husus aslında bu.
Bu. Evet, zaten gebelikte, e, demir eksikliği mutlaka görülüyor. Bu yüzden zaten takviye olarak mutlaka almamız gerekiyor.
Peki efendim, bu, e, enzim bilgileri için size çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.
Siz bunlara dikkat ediyor musunuz? Peki onu sorayım ben <laughs> size.
Dikkat etmeye çalışıyorum. Ee, bir de şunu söylemek istiyorum. Eğer normal bir gebeliğiniz varsa, yani normal bir kiloyla gebeliğe başladıysanız dokuz ila on iki kilogram arasında almanız gerekiyor. Kilolu olarak başladıysanız yedi ile sekiz kilogram arasında almanız normal olarak kabul ediliyor.
Anladım. Çok güzel bilgiler aldık efendim. E, hamilelere diyoruz ki, e, öyle gece yarılarında un helvaları kavurup yemiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Tabağınızı dörde bölüyorsunuz. <laughs> Demire dikkat ediyorsunuz ve, e, sağlığınıza ve kendinize çok, e, önemli ve, e, düzgün bir şekilde hayatınıza dikkat ediyorsunuz. Ve ne diyorum? Çok teşekkür ediyorum. E, sana da çok teşekkür ederim Türkan'cığım.
Rica ederim.
Çok güzel bilgiler verdik. Bir dahaki programa görüşmek üzere diyorum.